Nasıl bir oyun onu anlatayım arkadaşlar önce. Öncelikle Valorant gibi. Valorant'ı zaten birçoğunuz biliyorsunuz. üç versus üç ama bu. beş versus beş değil. üç versus üç. Şöyle bir fark var. Yeni bir mekanik var. İki karakterle oynuyorsunuz oyunu. Oyun içerisinde iki adet karakteriniz oluyor. Size hemen göstereyim onu. İ-, iki karakteri yönetiyoruz oyunda. üç versus üç ama altı versus altı karakter şeklinde oluyor. Karakter silah setleri var. Mesela, e, ana karakterinize şey alıyorsunuz. A R alıyorsunuz bir tane diyelim. Diğer karaktere de D M R veriyor ya da shotgun veriyor. Hani silah setleri o şekilde çalışıyor. Şimdi size iki karakteri nasıl yönetiyoruz bir F P S oyunda diye onu göstereceğim.
Welcome to the practice ring.
Şimdi bu ana karakterimiz diyelim, tamam mı? Ee, abi V'ye basıyorsun. Şöyle bir şey atıyorsun şuraya. Bak şurada da karakterim şuraya ışınlandı. X'e basarak buna geçiyorsun. O karakter olduğu gibi sabit kalıyor. Diyelim map'te, map'in dizaynına göre karakterini şuraya sakladın. Oradan oyuncu gelmesin diye şuradan. Şuraya rushladın. Geldin buradan. Tık bir kişiyi vurdun, sonra öldün. Hop hemen buna geçiyorsun. Otomatik buna geçiyor zaten ölünce. Bunların tabi skill'leri de var bu arada karakterlerin.
Hex barrier.
Şöyle aynı Valorant'taki gibi, ne bileyim Overwatch'taki gibi. Bu karakterin skill'leri de var aynı zamanda. Farklı farklı skill'leri var, özellikleri var.
Lob the swarm.
Ee, daha doğrusu karakterden ziyade s-, şeyler var. Ne derler ona? Klaslar var. Yani karakterler aslında ekstra bir özelliği yok. Bu iki karakter sabit. Kendimiz dizayn edebiliyoruz. Yüzünü, saçını, sakalını ayarlayabiliyoruz. Ee, klaslar var. Biz klas seçiyoruz maça girerken. O seçtiğimiz klaslara göre ilerliyoruz. Bildiğin iki karakter yönetiyoruz oyunda. üç versus üç oyuncu, üç oyuncu karşısında üç oyuncu oynuyor. Ama altı tane karakter var. altı versus altı şeklinde oluyor aslında. Bir nevi. Ee, güzel oyun, fena değil. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Mantığı, yeni mekaniği. Düşüncesi hoşuma gitti. Ee, şu an test aşamasında oyun. Henüz kapalı beta'da. Ee, kod gelmiyor. Ge-, zar zor geliyor. Şansınıza kod düşerse, işte drop'tan düşerse sitesine kayıt olun. Twitch hesabınızı ve Steam hesabınızı bağlayın. Oyun Steam'de var bu arada. Erişim talep etmeniz lazım işte. Şansa gelirse oynarsınız. Bana da üç dört günün ardından geldi dün kod. İndirdim, gece denedim, beğendim. Bugün de yayında oynayayım dedim. Çünkü yayında oynamaya açık oyun. Şey değil. Ee, görüntü sızdırmanın tarzı bir şey yok. Hadi şu an dört tane klas açık bende. Ee, bu klaslardan
Pinnacle International.
ee, şu klasımı alsam, hangisini alsam? Bu böcek de iyi gibiydi. Bilemedim.
Organ United.
Çocuklar şunlardan birini aldı herhalde. Ben de bunlardan birini alayım. Farklı bir şey oynayalım yani, ne olacak? Biz de bunu alalım.
Bloom Technologies.
Bunun özelliklerini bilmiyorum. Öğreneceğiz şimdi. Oyun fena değil bence. Benim şahsi görüşüm. Valorant'tan iyi. Siz ne yapıyorsunuz? Gündüz erken açtım. Sizi şaşırttım mı?
Map'ler de Valorant map'leri gibi aynı. İyi çakmışlar. Çaksınlar zaten ya aman. Şimdi bak karakter oraya yatıyor, gördünüz mü? Ben onu alıp bir yere koyana kadar orada yatıyor. Şimdi hemen bir silah alalım. Şöyle ikili setler şeklinde. Ee, şu silah setini alacağım. Bu çünkü zırh da veriyormuş. Menü bu şekilde menüsü. Karakteri şuraya koyalım.
Ready up.
Biz burayı savunacağız değil mi? Aynen. Ah buraya, buraya rushlıyorlar. Hepsi buraya rushlıyor. Hepsi buraya rushlıyor.
X barrier in place.
Benim buradan mermi geçmiyor herhalde. Ben iki üç tane sıktım da boşa sıktım. Lan kırk dört, seksen sekiz, yirmi iki. Toplasan yüz elli ediyor. Abi adamı sıkma, nereye sıkıyorsun?
The Zeus was dropped.
Bizim diğer çocuk nerede? A F K. Ha yo, geldi.
Zeus has been planted.
Nice. Sesleri falan da güzel. Çizimli böyle Borderlands tarzı. Ben Borderlands tarzı çizimleri seviyorum. İyi aldık round'u. Zeus. Buradaki bombanın adı da Zeus. Silahlar falan da fena değil. Spreyi de beğendim ben. Sprey şeyi de güzel.
Your team won.
Şimdi ne kadar paramız olacak? İki asistim var bu arada. İki kişinin asistini aldım. Ee, şuradan hangi silah setini alalım? Şunu alsak ne kadar param kalıyor? beş yüz. Bir tane dört yüzlük armor alayım. yirmi beş yarım armor. Bu map'i dün görmedim. Acaba kaç map var oyunda şu an? Aktif olarak. Şunu şuraya koyalım. Bunda ne silah var? Ha. O zaman şöyle yapalım. Bunu oraya koyayım. Bunda A R var çünkü. Sesi de açayım birazcık. Sesi çok kısmışım. Dün kendim oynarken kısmışım sesi.
Evet de bilmiyoruz acaba nereden gelebiliyor şu an. A'yı boş bıraktım. Bir benim karakter var. Diyelim diğer tarafta bıraktığınız karakterin yanına adam geliyor. Yakınlaşınca alarm ötüyor.
Oak.
Nereye istiyorsunuz lan?
Hex barrier.
Allah şey, zırh kırıldı ya. Zırha çok güvendim. Hemen gidelim oraya tekrar. Gelmiş midir buraya? Atlamayalım. Ha, zırh hala duruyor biri kırana kadar, anladım.
You won.
Üf. Şundaki silahı alayım. Araya alalım. Cyclone. Cyclone. Nasıl okunuyorsa artık. Şimdi bunda silahımız var. Ama diğer karakter silah yok. Burası midi mi buranın? Midi herhalde. Ee, bir karakter silah olunca diğerinde olmayınca tabii ki indirimli alıyorsunuz diğer silahı. Yarı fiyatına alıyorsunuz. Eğer bu setten almak istiyorsanız. Ee, bu setin silahı var ya bende şu an şu silah var. Bunun ikinci silahını şu an indirimli alabiliyorum. Yine aynı D M R'ı aldım. Şöyle yapalım. Aa, sesi açacaktım, unuttum. Bendeki D M R tekli sıkıyor. Bunu unutmamak lazım. Yo, D M R değilmiş lan. D M R ha diğerinde kaldı. Bu Cyclone bu, tamam. Sprey atıyor bu.
Zeus is down.
Bu da öldü. Şuraya gidelim. Hemen yukarıda da o çocuk. Ha, orada.
Ah gelmiş. Nereden gideceğiz? Şuraya gideceğiz. Yo şurası. Valor'un yanından yemiş ya. Daha iyisi. Bu arada Relax. Riot başkasından çalıyor. Bunlar da Riot'tan çalmışlar ve daha iyi yapmışlar.
Hex barrier.
Daha keyifli.
Round one.
Ha, ne oldu? Vuramadığınız bombayı eşekler. Pusa pusa geliyorlar sanki rank maçındalar. Kapalı beta oyununda. Ne haber Rinax ya? Rinax bir kere de oyuna laf edeceğine benimle alakalı konuş. O modu yeni açmışsın de. Seni ne kadar özledik de. Sikeceğim oyunu. Boş ver oyunu ya. Aa sıfır para diyor lan. Hayır çünkü ikisinde de şey var. Dur bakayım. E bunun silahı yok. İndirimde veriyor ama. Zırh aldım mı ben? Almamışım. Orada dur bakayım. Bunlar buradan hemen gelebiliyor mu? Sesi gene açmadım ya. Unutuyorum sesi açmayı. Şuradan adam gelebilir. Valla oynuyorsun sandım. Cerim hoş geldin. Lan low H P kaç canı var? on iki, on sekiz canı var. Çocuk ben orada öldüm. Nereye kaçıyorsun salak?
Swarm grenade.
Ah iki kişiyi vurabildim sadece. iki mi üç mü? iki vurdum galiba. Bu ne lan? Ne attı o çocuk? Dildo gibi bir şey attı. Ha sesi açalım. Hop settings. Ee, ses. yedi. yedi olsun. Huva'yı güncelledim de girmedim daha. Dün güncelledim. yirmi dört gigabayt. Anca indirebildim. Şey alıp geliyorum. Oğlum rakip takım çok ağır ağır oynuyor oyunu lan. Sanki böyle rank maçında almış gibi.
Splintering 'em.
Zeus has been planted.
Geldim. Ee, graf Aynen Borderlands tarzı çizim yapmışlar ve inanılmaz güzel. Ben bu tarz çizimli oyunları çok seviyorum. Hatta kodda bir map var Call of Duty'de. Böyle bu çizimli, bu Borderlands çizimli.
Hey, throwing a splinter.
O tam Borderlands bu arada. O hani full Borderlands çizimli. Bu yakın sadece. Tam Borderlands değil. Onu da çok seviyordum mesela. Oyunu da direkt ee, Borderlands çizimiyle yapmışlar ve çok hoş duruyor. Ya şu sniper'ı bir denemek istiyorum ya. Şimdi bu A R var bunda. Aynı Valorant neredeyse. Sadece yeni mekanik var. Yeni bir şey var. Yani dümdüz savaşma değil de iki karakterle oynuyorsun oyunu. İki karakteri ayrı silah alıyorsun, yönetiyorsun. Ee, işte birini savunmaya koyuyorsun, birini saldırıda rushlamak için kullanıyorsun falan böyle. Silahlar falan çok hoş. Spreyi de çok hoş oyunun. Şeyin Valorant gibi mekaniği, mantığı aynı. Ee, silah hissi, vuruş hissi falan da güzel. Dandik değil yani. Çocuk karakterini ortaya bırakmış. Eşek.
The Zeus was dropped.
Beyler adam arkamda nereye gelin?
The Zeus was returned home.
Soldan çıkarsa vurmasın bizi. Değil mi o? İnşallah sağ, sağa geç, sağa geçti galiba. Geçmedi mi? Geçti mi geçmedi mi sağa ya?
Doing twin mend.
Ah ulan. Nerede öldüm ben? Burada. Bir de oyunları kıyaslamayı bırakın, gözünü seveyim ya. Yeni çıkan oyunları herkes birbiriyle kıyaslıyor. Boş verin oynayın ya. Adam bana güzel oyun yapmış. Değişik yeni bir mekanik var. Farklı bir şey var. Farklı bir F P S. Smoke'a bak. Ben girince başıma bir şey geliyor mu Smoke'a? Allah açıkta kaldık.
Öldü sandım, öldü sandım, diğerine geçtim.
Zeus is down.
yüz kırk dört vurmuşum. Amına ke. Benim oynadığım oyun oynandı. İşte başkası oynay oynayınca başkasına laf ediyorlar ya bazı insanlar. Bu oyunu niye oynuyorsun diye.
Zeus has been dropped.
Kötü insanlar var. Valorant oynayacağım, bunu oynarım diyorum mesela. Anladın mı? Çünkü daha iyi hissediyorum oynarken şu an. Daha keyif veriyor bana. Hissiyatı daha güzel.
Placing hidden grasp.
Hex barrier here.
Your team won.
Ee, benim silahım nerede? Benim çok güzel bir silahım var. Nerede? Ben nerede öldüm? Şu. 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 Şu.
Last round before half.
Ee, şunu alacağım. Okey. Ha, bu silahı ben beğendim bu arada. Bu değişik güzel bir silah. Ama çocuğa az önce dört hitte yüz kırk dört vurdum. Zırhı vardı. ellilik zırhı vardı. Bak ben hiç zırh almıyorum ha. Benim en büyük eşekliğim. Hiç zırh almıyorum. Zırh alayım. Şunu şuraya koyalım. Bu çocuğu savunmaya koyalım. Ya da bu çocuğu daha geriye de koyabiliriz aslında. Şuraya koyayım daha ileri. Bak sen de yaptın. Ben işte kendi açımdan yaptım. Başkasına karışmadım. Niye oynuyorsun demedim başkasına. Nereden geliyor ki bunlar? Benim karakter healer bu arada. Siktir, arkadan gelmiş çocuk. İyi ki karakteri ilk defa farklı bir yere koydum ya. İyi ki yani.
Starting twin mend.
Hala yerim belli mi?
Zeus is dropped.
Buradan gidiş var mı? Yok. Hadi. Neyse ben Valo oynayayım. Hadi. Ulan neymiş bu? Ben bunu hasar veren şey sandım. E, diğer çocuk da bu onu atınca hasar vermişti. Yeşil de o gerçi. Benimki sarı ama. Benimki kalkan o zaman. Ya da smoke mu? T-Bag atmadım, saygı dedim. Şimdi sana hoş geldin.
All player time.
Çayın altını kapattım mı?
Splinter. Adrenaline go.
Smoke.
Throwing flash.
altı asistim var oğlum. Bak, şuraya baksana, altı asist var ya.
Zeus has been planted.
Rakip altıya sıfır oynuyor. Hala yavaş yavaş oynuyor oyunu. Kaçıncı F P S bu sene? Bu da beta. Evet, bu çok F P S oldu. Harbiden çok donanımlı bir hale geldik arkadaşlar F P S oynamaktan. Ee, bu da yeni bir F P S'imiz. Bu Valorant çakması. Ama bence daha potansiyelli olan, daha farklı bir mekanik koyduğu için dümdüz savaşmak yerine iki, iki karakteri yönettiğin, hem spreyi hem çizimleri vesaire daha güzel olan bir oyun bence.
Opponents one. Halftime side switch.
Benim açımdan. Ee, işte oyun güzel gözüküyor. Şimdilik beta'da. Henüz beta aşamasında. Shroud var ya, Shroud'un ortağı olduğu oyunlardan bir tanesi. Hani hem fikir veriyor hem şey yapıyor. Şirketin şeyin başında. Adam kaç yıllık F P S'çi sonuçta. O adamın fikri önemli yani, F P S oyunu oynayan bir insanın fikri. O adam hem o ortağı hem de işte testerlarından biri, hem oyunu oynuyor hem geri dönüşüm veriyor. Hem de şirkette hisse sahibiymiş. Firmada büyük isimler varmış daha önce şey yapan. Oyunu yapan.
Hex barrier up.
Bomba bende değil değil mi?
Smoke.
Zeus has been planted.
Neredesiniz? Arkadan döndü hepsi. Bu ne ya, Valo geç. Yuh be, Valo'nun karşısında duracak diye betadaki oyunu seviniyor. Para mı verdiler arkadaş? Para vermediler ya. Keşke verseler. De bana niye para versinler? Keşke verseler bastım.
Smoke here.
Splinter grenade.
Korkuttun lan beni.
Setting hidden grasp.
Çözemedin enayi. Bom, patladık hep de.
What?
Ha, adamı vurmaya vaktim varmış. Vurdum çocuğu. <laughs> Aslı ne haber ya, hoş geldin. Best Viewers on.
Match point.
Ya yeter yeter. Ben şu şeyi bir daha etkinleştiriyorum ya. Ee, telefonla doğrulama zorunluluğunu bir daha etkinleştiriyorum.
You have the Zeus.
Çünkü çok fazla bot gelmeye başladı. Telefonu doğrulamaya kapatmıştım. Bazı arkadaşlar yazamıyordu chatten. Telefon doğrulaması olmadığı için. Artık ya telefon doğrulaması yapsınlar.
Ee, ya da YouTube chatinden yazsınlar yani, bilmiyorum. Çünkü telefon doğrulaması olmayınca her direkt beş dakikada hesap açıp yazıyor insanlar. Saçma sapan botlar da yazabiliyor. Aynısı ya. Valorant iki işte bu. Daha gelişmişi, daha güzeli. Üf. Lan smoke var amına koyayım, nasıl vurdun beni? Piçe bak. Ezbere vurdu. Benimki doğru, seninki doğrulanmış, doğrulanmış. Siz yazıyordunuz ki zaten bu zamana kadar. Ben yeni kapattım onu. Merak etmeyin. Bu zamana kadar zaten siz yazıyordunuz. Sizin dışınızdakiler. İki kişi falan yazamıyordu sadece benim bildiğim.
Dropping a hex barrier.
Ulan bizim çocuk korkuttu beni. Oğlum ne yapıyorsun? Yavaş. Herkesi sen vuracaksın ya. Bu nedir kardeşim ya? Selam olsun Alperen. Bombayı kur. Lan kolunu gösterip şey yapmazsın be. Minicik kolunu gösterdi. Oğlum kaç kişiye vurmuşum lan ben. Üf. Bir kişi kalmış. Sadece o çocuk kaldı hayatta. sekizde bitiyor maç bu arada arkadaşlar. Oğlum oyun bence çok eğlenceli. Yani siz ben oynuyorum diye böyle yapıyorsunuz. Valorant hater olduğum için böyle diyorsunuz da arkadaşlar.
Taking the map.
Valorant hater'ı olduğum için şey yapıyorsunuz da siz. Vallahi güzel oyun. Oynasanız anlarsınız. Valorant oynayanlar da sever. C S oynayanlar da sever. Bence herkese hitap eden güzel bir oyun yapmış adamlar. bin seksen Ti yazmışlar. Oha Cerim, ben üç yüz F P S alıyorum. Bilemedim ki. Arkadaşım bin yetmişli bilgisayarında oynadı. Akıyordu onunki. bin yetmiş var onda ekran kartı. Ee, onun bilgisayarı da akıyor. Evet öyle, bok gibi de oyun. Önerilenler bilmiyor ki, beta'da, beta'da diye belki öyledir. Değiştirirler belki. Çünkü oyun akıyor yani, grafikleri falan. Önerilene mi onu yazmışlar? Ha, minimuma yazmışlar bir de. Hemen maç buluyor bir de bak şak.